Of, ne güzel filmdi be. İşte bak ailemizin var ya biz değerini bilmiyoruz. Babamıza annemize biz seni seviyorum diyebildiğimiz yok ki bu ülkede.
E ara babanı söyle sevdiğini.
Yapayım mı hakikaten?
Yap tabii.
Vallahi yapacağım ya. Alo baba. Baba ben seni çok seviyorum. Kapattı. Yok halacığım yok. Gerçekten iyiyim. Bir şeyim yok. Sağ ol. Ha öyle içimden geldi sadece o an. Yo iyiyim dayıcım sağ ol. Hayır hayır alkolle falan bir ilgili problemim yok. Yo öyle içimden gelmişti o an sadece benim dayı. Hı hı. Yok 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 teyze öyle bir şey yok. Akrabaları paniklendirme, intihar mintihar etmiyorum. Ne diyorsunuz ya? Ya içimden geldi, aradım söyledim. Teyze. Ya bacanak sen yapma bari gözünü seveyim ya. Herkes zaten panik oldu, olur mu öyle şey? Hayır ben seviyorum hayatı. Hayır enişte. Aa, ya enişte ne diyorsun? De... Ya enişteme bak bana top musun diyor ya. Ayrıca eniştem kim ki? Kim ki bu adam? Niye böyle şeyler yapıyorlar ki bu insanlar?